İşte işlerim bitti.
Benimkiler de. Yapraklar yığınının üstünde olduklarını sandı ama bu büyük bir hataydı.
Harika, böylece fragmanlara yetişebiliriz.
Hmm.
Bubbles!
Ben yapmadım.
O zaman kim yaptı Bubbles? Görünmez tabak kırıcı ninjalar mı? Çünkü onları geçen hafta yakalamıştık.
Hayır, bunu, bunu yapan Bliss
Tabii. Peki bu Bliss tam olarak nerede?
gitti.
Tabii. Filiyle birlikte mi?
Ben.
Sen mi?
Hayır, Fil.
Dur, kim?
Ben.
Sana ne olmuş?
Aa, sanırım fil ben demek istiyor.
A dur, fil sen misin?
Hayır, onun adı ben. Filin adı ben.
Tamam, o zaman ben fil olan bu mutfaktaydı.
Evet, o Bliss'in saçında yaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Harika. Hey Blast, seninle şurada bir iki laf edebilir miyiz? Seninle ilgili değil Bubbles. Evet, bu Bubbles'la ilgili. Çıldırmış.
Buttercup, ne kadar da korkunç bir şey söyledin öyle. O bizim kardeşimiz, doğru olan ifade akıl hastası.
Bekle, Bliss. Bliss bekle. Yine kaybolma lütfen.
Bak, çıldırmış.
Merhaba kardeşlerim. Biz de tam sizden söz ediyorduk.
Aa! Şu hayali arkadaş konusunu kapatmazsa filme yetişemeyeceğiz.
Olamaz dostum. Jack Dredd bir güç gösterisi. Güç dedim. İlk hafta sonunda izlemezsen gerçek bir hayran değilsindir.
Ama uzay kamyonu fan kulübünün saymanıyım.
Şimdilik.
Ha, haklısın. Bir şey yapmamız gerek.
Bubbles için endişelenme. Mükemmel bir planım var. Bak, mükemmel plan.
Kola lütfen. Hey kızlar, bunları biraz gevşetseniz olur mu acaba?
Üzgünüm Bubbles ama başka sorun yaratmanı istemiyoruz.
Ama ben bir şey yapmadım, Bliss yaptı.
Tabii tabii. Bilis yaptı, Bilis etti. Çirkin şapkalı Bilis.
Şapka takmıyor ki, Filiz saçında yaşıyor.
Kim? Ben mi?
Hayır, sen buradasın.
Hayır, bunu yine yapmayacağız. Blossom, patlamış mısır.
İnanamıyorum. Patlamamış taneler kalmış.
Patlamamış taneler mi? Bunları yeni kalemimle patlatabilirim.
Yeni kalem mi?
Evet ama bu sıradan bir kalem değil. Bu kalemtör yedi bin. Bir ısı ışını, bir de hareketsizleştirme ışını var ve işaret fişeği fırlatabiliyor. Ama durun, daha fazlası var. Ayrıca kullanışlı bir sırt kaşıyıcısı.
Peki yazabiliyor mu?
Deneyelim bakalım. Hmm, ilginç. Hmm, hareketsizleştirme ayarında kalmış. Her neyse, gidip patlamış mısır alayım ben.
Aa, başlıyor.
Uzay kamyonu uzay kamyonunda. Uzay kamyonu yargıç Tred'e karşı.
Süper.
Aa, Bliss nerede? Buna bayılırdı.
Şşt, Bubbles, filmin en iyi kısmını mahvediyorsun. Yani filmin tamamını.
<laughs> O kadar çabuk değil uzay kamyonu. Sanat meraklılarının dikkatine benim efsanevi oyuncu Toprak.